Hor bakma sen toprağa, toprakta neler yatar. Hani bunca evliya, yüz bin peygamber yatar. Cennette buğday yiyen, gaflet gömleğin giyen, hem dünyaya meyleden Adem peygamber yatar. Arkasıyla kum çeken, gözyaşıyla yoğuran, Kabe'ye temel kuran Halil peygamber yatar. Vücudunu kurt yiyen, kurt yedikçe şükreden, belalara sabreden Eyyub peygamber yatar. Kuyuda nihan olan, kul deyuben satılan, Mısır'a sultan olan Yusuf peygamber yatar. Yusuf'un yavi kılan, kurd ile davi kılan, ağlayıp gözsüz kalan Yakup peygamber yatar. Asasın ejder eden, bahre urup yol eden, Firavun'u helak eden Musa peygamber yatar. Ol Allah'ın Habibi, dertlilerin tabibi, enbiyalar serveri Resul peygamber yatar. Hayber kalasın yıkan, kafiri oda yakan, şahinler gibi bakan Ali gibi er yatar. Ata ana gülleri, Kur'an okur dilleri, Fatmana oğulları Hasan Hüseyin yatar. Geceler kaim olan, gündüzler saim olan, ariflerin sultanı Bayezid Bestami yatar. İğnesin suya atan, balıklara getirten, tacı tahtı terk eden İbrahim Edhem yatar. O hakikat erleri gelip geçti her biri. Konya'da ol Mevlana, Hüdavendigar yatar. Çok hakkın has kulları, fikreyle sen bunları, saysam ol erenleri, nice sultanlar yatar. Yunus sen de ölürsün. Hor bakma sen toprağa, toprakta neler yatar. Hani bunca evliya, yüz bin peygamber yatar. Cennette buğday yiyen, gaflet gömleğin giyen, hem dünyaya meyleden Adem peygamber yatar. Arkasıyla kum çeken, gözyaşıyla yoğuran, Kabe'ye temel kuran Halil peygamber yatar. Vücudunu kurt yiyen, kurt yedikçe şükreden, belalara sabreden Eyyub peygamber yatar. Kuyuda nihan olan, kul deyuben satılan, Mısır'a sultan olan Yusuf peygamber yatar. Yusuf'un yavi kılan, kurd ile davi kılan, ağlayıp gözsüz kalan Yakup peygamber yatar. Asasın ejder eden, bahre urup yol eden, Firavun'u helak eden Musa peygamber yatar. Ol Allah'ın Habibi, dertlilerin tabibi, enbiyalar serveri Resul peygamber yatar. Hayber kalasın yıkan, kafiri oda yakan, şahinler gibi bakan Ali gibi er yatar. Ata ana gülleri, Kur'an okur dilleri, Fatmana oğulları Hasan Hüseyin yatar. Geceler kaim olan, gündüzler saim olan, Ariflerin sultanı Bayezid Bestami yatar. İğnesin suya atan, balıklara getirten, tacı tahtı terk eden İbrahim Edhem yatar. O hakikat erleri gelip geçti her biri. Konya'da ol Mevlana, Hüdavendigar yatar. Çok hakkın has kulları, fikreyle sen bunları, saysam ol erenleri, nice sultanlar yatar. Yunus sen de ölürsün, hor bakma sen toprağa, toprakta neler yatar. Hani bunca evliya, yüz bin peygamber yatar. Cennette buğday yiyen, gaflet gömleğin giyen, hem dünyaya meyleden Adem peygamber yatar. Arkasıyla kum çeken, gözyaşıyla yoğuran, Kabe'ye temel kuran Halil peygamber yatar. Vücudunu kurt yiyen, kurt yedikçe şükreden, belalara sabreden Eyyub peygamber yatar. Kuyuda nihan olan, kul deyuben satılan, Mısır'a sultan olan Yusuf peygamber yatar. Yusuf'un yavi kılan, kurd ile davi kılan, ağlayıp gözsüz kalan Yakup peygamber yatar. Asasın ejder eden, bahre urup yol eden, Firavun'u helak eden Musa peygamber yatar. Ol Allah'ın Habibi, dertlilerin tabibi, enbiyalar serveri Resul peygamber yatar. Hayber kalasın yıkan, kafiri oda yakan, şahinler gibi bakan Ali gibi er yatar. Ata ana gülleri, Kur'an okur dilleri, Fatmana oğulları Hasan Hüseyin yatar. Geceler kaim olan, gündüzler saim olan, ariflerin sultanı Bayezid Bestami yatar. İğnesin suya atan, balıklara getirten, tacı tahtı terk eden İbrahim Edhem yatar. O hakikat erleri gelip geçti her biri. Konya'da ol Mevlana, Hüdavendigar yatar. Çok hakkın has kulları, fikreyle sen bunları, saysam ol erenleri, nice sultanlar yatar. Yunus sen de ölürsün, hor bakma sen toprağa, toprakta neler yatar. Hani bunca evliya, yüz bin peygamber yatar. Cennette buğday yiyen, gaflet gömleğin giyen, hem dünyaya meyleden Adem peygamber yatar. Arkasıyla kum çeken, gözyaşıyla yoğuran, Kabe'ye temel kuran Halil peygamber yatar. Vücudunu kurt yiyen, kurt yedikçe şükreden, belalara sabreden Eyyub peygamber yatar. Kuyuda nihan olan, kul deyuben satılan, Mısır'a sultan olan Yusuf peygamber yatar. Yusuf'un yavi kılan, kurd ile davi kılan, ağlayıp gözsüz kalan Yakup peygamber yatar. Asasın ejder eden, bahre urup yol eden, Firavun'u helak eden Musa peygamber yatar. Ol Allah'ın Habibi, dertlilerin tabibi, enbiyalar serveri Resul peygamber yatar. Hayber kalasın yıkan, Kafiri oda yakan, şahinler gibi bakan Ali gibi er yatar. Ata ana gülleri, Kur'an okur dilleri, Fatmana oğulları Hasan Hüseyin yatar. Geceler kaim olan, gündüzler saim olan, ariflerin sultanı Bayezid Bestami yatar. İğnesin suya atan, balıklara getirten, tacı tahtı terk eden İbrahim Edhem yatar. O hakikat erleri gelip geçti her biri. Konya'da ol Mevlana, Hüdavendigar yatar. Çok hakkın has kulları, fikreyle sen bunları, saysam ol erenleri, nice sultanlar yatar. Yunus sen de ölürsün, hor bakma sen toprağa, toprakta neler yatar. Hani bunca evliya, yüz bin peygamber yatar. Cennette buğday yiyen, gaflet gömleğin giyen, hem dünyaya meyleden Adem peygamber yatar. Arkasıyla kum çeken, gözyaşıyla yoğuran, Kabe'ye temel kuran Halil peygamber yatar. Vücudunu kurt yiyen, kurt yedikçe şükreden, belalara sabreden Eyüp peygamber yatar. Kuyuda nihan olan, kul deyüben satılan, Mısır'a sultan olan Yusuf peygamber yatar. Yusuf'un yavi kılan, kurd ile davi kılan, ağlayıp gözsüz kalan Yakup peygamber yatar. Asasın ejder eden, bahre vurup yol eden, Firavun'u helak eden Musa peygamber yatar. Ol Allah'ın Habibi, dertlilerin tabibi, enbiyalar serveri Resul peygamber yatar. Hayber kalasın yıkan, kafiri oda yakan, şahinler gibi bakan Ali gibi er yatar. Ata ana gülleri, Kur'an okur dilleri, Fatmana oğulları Hasan Hüseyin yatar. Geceler kaim olan, gündüzler saim olan, ariflerin sultanı Bayezid Bestami yatar. İğnesin suya atan, balıklara getirten, tacı tahtı terk eden İbrahim Edhem yatar. O hakikat erleri gelip geçti her biri. Konya'da ol Mevlana, Hüdavendigar yatar. Çok hakkın has kulları, fikreyle sen bunları, saysam ol erenleri, nice sultanlar yatar. Yunus sen de ölürsün,